Ayşe Hanım ve çocukları soğuk bir kış gününde evlerinde zaman geçiriyorlardı. Kaloriferlerin yanmasına rağmen çocuklar üşüyorlardı. Ayşe Hanım mutfaktaki kombinin derecesini yükseltmesine rağmen evleri hala tam anlamıyla ısınmıyordu. Ayşe Hanım bu durum üzerine internette bir araştırma yaparken Arkom Kombi ve Tesisat Teknik Servisini bulur ve profesyonel teknik destek almak için kendilerini arar. Deneyimli ekipleri hemen Ayşe Hanım'ın evine gelirler. Teknik servis uzmanları kombisini ve peteklerini kontrol ederler. Bakımı yapılmamış, kombiden kaynaklı sorunun olduğunu ve peteklerinin temizliğinin yapılmadığını anlatırlar. Uzman ekip özel makine ve kimyasallar yardımıyla kombi ve petek temizliğini yaparak Ayşe Hanım'a doğalgaz tasarruf yöntemlerinden kombi bakımı, petek temizliği ve oda termostatının faydalarını anlatıp servis formunu verirler, yaptıkları hizmetin bir yıl garantili olduğunu ve orijinal yedek parça kullandıklarını anlatıp evden ayrılırlar. Ayşe Hanım ve çocukları artık daha çok ısınıp daha az fatura ödüyorlar. Ayşe Hanım, Arkom Kombi ve Tesisat Teknik Servisi'nin verdiği hizmetin kalitesini hemen ilk altın gününde komşularına da anlatır. Arkom Kombi ve Tesisat Teknik Servisi, Kocaeli'nin TSE belgeli en güvenilir yetkili servisi. www.arkomkombi.com.